Günaydın sevgili dostlar. Ne kadar günaydın olabilirse tabi. Ee, saat 9 oldu. Alışkanlık olduğu üzere buraya geldik. Ee, yaklaşık bir haftadır, 10 gündür. Birlikteyiz, konuşuyoruz, burada bir şeyler anlatıyoruz ama ilk öyle günlerin içinden geçiyor ki zaman zaman hani insan konuştuğuna da, düşündüğüne de, hatta bunları izlediğine de lanet ediyor. Dün böyle bir gün yaşadık. Birazdan göreceğiz şimdi gazetelere baktığınız zaman aslında en azından bazı gazetelere böyle bir şey yaşanmadı Türkiye'de. İktidara yakın medya organları dün Dağlıca'da yaşanan ve genel kurma ifadesiyle çok sayıda askerimizin şehit olduğu, yaralıların da bulunduğu olayla ilgili olarak hiçbir haberi görmemişler. Yok, az sonra göreceksiniz bunları size örnekleriyle anlatacağım. <laughs> Ama biz bugün işin biraz daha farklı boyutunda konuşacağız. Dün buna paralel olarak Türkiye aslında medya tarihi açısından çok önemli, çok kritik bir gün yaşandı yaşadı. Dün e, Hürriyet gazetesine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A haberde yaptığı yayında söylediği cümlelerden sonra bir saldırı gerçekleşti. İşin acıklı tarafı şu, medya kendi başına gelen bu saldırıyı bile göremedi, bunu haber yapamadı. O medya sitesi içinde, yani İstanbul'da e, o medya kompleksi içindeki televizyonlar Türkiye'nin büyük haber kanallarından biri ilk üçten bir tanesi. CNN Türk haber yapamadı. Daha sonrasında bu e, işte infiale yol açar mı? Acaba bu kavga gürültüye daha da büyümesine neden olur mu? Şeklinde yorumlandı ama e, bu işin safsata boyutu. Bunu birazdan konuşacağız. Aslında işin biraz böyle kronolojik boyutundan bahsetmek lazım. Dün Dağlıca'da zırhlı araçların geçişi sırasında PKK'lılar e, önceden yerleştikleri bombayı patlattılar. PKK'lılar e, o saatten itibaren çok fazla şey söylendi. Bölgeden, bölgeye dayandırıldığı söylenen çok fazla haber geldi. Ama işin aslını isterseniz doğrusunu kimse bilmiyor. E, hala çok çelişkili rakamlar geliyor. E, çok sayıda şehidin oldu maalesef doğru. Bölgeden hani bizim de aldığımız haberler, oradaki arkadaşlarla yaptığımız, gazetecilerle yaptığımız konuşmalardan edindiğimiz izlenim bu. Maalesef çok sayıda şehidimiz var. Ama bu konuyu ilişki nasıl değerlendirmeyi yapması gereken kişiler... Ee, Genel Genelkurmay Başkanlığı mesela dün o kadar hani e, amiyane tabirle sade suya tirit bir açıklama yaptılar ki içinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok açıklamanın. Yani ne yaşandığı, nerede yaşandığı bunlar yazılmış. Ee, Genel Genelkurmay Başkanlığı bütün bu tarz olaylarda mutlaka tarih ve saat bildirir. Mutlaka. Bakın orada e, Genel Genelkurmay'ın internet sitesine girin. Oradaki bütün basın açıklamalarında yaşanan olaylarda, saldırılarda hepsinde Tarih, koordinat ve saat vardır özellikle. Bu olaya ilişkin saat yok, verilmedi. Çünkü bugün sosyal medyada, dağlıca bu saldırının yaşandığı saatleri saatlerde aslında, e, Konya'da Türkiye ile Hollanda arasında 2016 Avrupa Şampiyonası'nın eleme maçları devam ediyordu. Ve burada haber gelmesine rağmen e, maç kesilmedi gibi bir e, söylenti yayıldı, hızlıca yayıldı hem de. Bu nedenle saatin verilmediği söyleniyor. Elbette bu işin bir boyutu. Diğer boyutu şu. Bundan 8 sene önce Ekim ayında 2007'nin Ekim ayında yine Dağlıca'ya yine PKK tarafından benzer bir saldırı düzenlenmiş. Orada 12 asker şehit olmuştu. Aynı dönem 2007 referandumunun yapıldığı dönemdi. Ve Türkiye yine bir sosyal çalkantı döneminden geçiyordu. Bu kez de tam böyle hani her şeyin artık yeni seçimle birlikte düzelecek mi düzelmeyecek mi şeklinde tartışıldığı bir dönemde yaşanması dikkat çekici. Ama hepsinin ötesinde 7 Haziran seçimlerinin hazırlıkları sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AKP destek mitinglerinde adını doğru koymak lazım. AKP'ye destek mitinglerinde söylediği 400 milletvekili verin bu iş tatlı tatlı çözülsün sözünün. ikinci bir tekrarı dün A Haber'de bir yayına katıldı. Yayına katıldı. Röportajcı demiyorum çünkü röportajcı katılması için karşısında bir gazetecinin oturması gerekiyor. Soru sorabilen birinin oturması gerekiyor. Takla atan birinin değil. Ee, orada Cumhurbaşkanı Erdoğan muhtemelen dün akşam saatlerinden itibaren de pek çok yerde gördünüz zaten. Kendi sesinden, kendi yani görüntüsünden bunu izleme şansınız var. Bir ifade kullandı. Yine aynı ifadeyi kullandı daha doğrusu. 400 milletvekili hikayesine yine girdi. Tek parti iktidarının daha sağlıklı olduğunu, daha sağlıklı olacağına inandığını söyledi bir kez daha. Ve buna bağlı olarak da 400 milletvekili sözünü bir kez daha tekrarladı. Sosyal medyada bu iş yayılmaya başladıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın karşısında oturan ve kendine gazeteci sıfatını layık gören kişi sosyal medyada bir linç kampanyasının yürütüldüğünü söyleyerek bir düzeltme imkanı sağlamak istedi. Yapılan düzeltme imkanında kullanılan argüman şu oldu. <laughs> uzunca bir süredir Erdoğan karşıtı bir kampanya yürütülüyor. Bunun da başını Doğan grubu çekiyor. Doğan grubunda özellikle geçen hafta konuşmuştuk hatırlayacaksınız. Uzunca bir süre hürriyetin yayın yönetmenliğini yapan Ertuğrul Özkök uzunca bir tatile çıkmıştı. Ben de burada şunu anlatmıştım. Benim bile benim bile Ankara'da yaşayan bir gazeteci olarak bir gün öncesinden çıkacağını bildiğim bu uzun tatil medyada kimlerin tatilleriyle acaba sonuçlanacak? Çünkü bu iş inandırıcı değil demiştim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan o tatile vurgu yaptı. Tatile de gitseler yargı olarak peşini bırakmayacağız ifadesini kullandı. Doğan grubu bana mektup yazıp aslında ben seni şöyle seviyorum böyle seviyorum işte mealen söylüyorum bu tarz cümleler kuruyor ifadesini kullandı. Her neyse bütün bunlarla birlikte sosyal medyada bu kez bir karşıt kampanya başladı. E, Ak olarak adlandırılan, biliyorsunuz söyleşimizin mesajlarının da kapatılmasına neden olan grup. E, onlara bağlı olarak yine geçen hafta bahsettiğimiz e, AKP'ye yakın, hükümete yakın gazetelerde yazan bir takım yazarlar. Ama kerametleri kendinden menkul bir tanesiyle ilgili geçen hafta konuşmuştuk. Hani şu e, inönü Savaşları'na. İnönü muharebelerini İsmet İnönü'nden dolayı o ismin verildiğini düşünen bir zır cahil, Karacahil, onun da aralarında oldu bir grup. Bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın nikah törenine kadar katıldığı biri. Bir diğeri gençlik kolları başkanı, eski gençlik kolları başkanı ve şu anda AKP milletvekili olan bir şahıs. Bunların önderliğinde, hürriyetin önünde bir kampanya başladı. Bağırış, çağrış, ortalık birbirine girdi. Ve e, biz adeta o Oteli görüntüsünü bir kez daha yaşamaya başladık hepsinin ötesinde en acı olanı şu e, en başa dönecek olursak hürriyetin de içinde bulunduğu Doğan Medya Grubu'nun e, haber kanalı amiral haber kanalı diyelim hatta e, CNN Türk haber yapamadı bunu belki hepiniz gördünüz belki görmediniz gece geç saatlerde olduğu için hani vaktiniz olmadı ama haber yapamadılar bunu Ta saat 2'ye kadar. Saat 2'de Hürriyetin yenileyen Yönetmeni Sedat Ergin CNN Türk'te canlı yayına çıktı. Her zamanki itidarlı duruşuyla anlattı bir şeyler. Ama anlattıkları toplumun yüreğini soğutacak bir şey midir? Doğrusunu isterseniz sanmıyorum. Çünkü oradaki belki en vurucu ifade şuydu Sedat Ergin'in ağzından duyduğumuz. Eğer başımıza bir şey gelirse artık sorumlusu bellidir. Valla sorun zaten hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz, hepimiz yaşıyoruz. Dün Seret Ergin'in ağzından da bir kez daha duymak hayatımıza çok büyük bir değişiklik, çok büyük bir yenilik getirmedi. Ee, dışarıda hürriyetin logosunun da bulunduğu flamaları tutuşturan, e, Ya Allah Bismillah diye bağıran, tekbir getiren, e, orada bağırıp çağırıp işte ateşi, e, ne diyelim cehennemi öven insanlar bize sadece Sivas'ı, Madım'ı hatırlattı. Hepimiz için aynı şey geçerli. İçeride gazeteci arkadaşlarımız var. Onlar korktular haklı olarak. Çünkü saldırı sadece böyle hani flama yakmakla, dışarıda bağırıp çağırmakla falan kalmadı. Giriş katında hürriyetin talan edildi ortalık. Ee, her şey birbirine girdi, bilgisayarlar kırıldı, cam çerçeve indi aşağı. Ama artık medya öyle bir noktaya geldi ki daha önce toplumsal olaylara körlükle suçlanılan medya bu saatten sonra kendine de kör. Artık kendini de göremiyor. Medyada değişen patronaj yapısıyla birlikte artık kendine ilişkin dertleri bile açıklayamayacak, onları bile savunamayacak, arkasında duramayacak. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla aciz bir medyadan söz ediyoruz. Bu anlamıyla şu anda bizim de kullandığımız mecra belki bir özgürlük vası olarak adlandırılabilir. Eğer ne hala söyleyecek bir şey varsa hala. Birilerinden korkmuyorsa insanlar, hala söyleyebilecek sözü olanlar için burası büyük bir avantaj. Dediğim gibi artık Türkiye'de medya körlüğü bambaşka bir noktaya geldi. Artık medya kendini de görmüyor, kendi bahçesini de görmüyor, kendi bahçesiyle ilgili de haber yapamıyor. Ee, dün sosyal medyada yöneltilen soruların pek çoğu medyada sorulmayan sorulardı. İnsanlar burada özellikle isimlerini, cisimlerini bildirerek... Ee, bir şeyler anlatıyorlar. Bu arada ben sanırım beceremedim. Yorumlarımızın açık kaldığı, bu arkadaşların, aktrollerin bununla ilgili hala bir şeyler yaptığını falan duyurmuş bazı sevgili dostlar. Bak yapacak bir şey yok. Kim ne istiyorsa söylesin. Biz de burada derdimizi söyleyelim. Herkes meşrebince, üslubunca, yapabildiğince, zekasınca kendini ortaya koysun. Ne istiyorlarsa çok da önemli değil. Medya demiştik ya, dün Türkiye çok ağır bir terör saldırısı yaşadı. Gerçekten çok ağır bir terör saldırısı yaşadı. Ee, bölgeden dediğim gibi çok fazla sayıda e, rakam geliyor. Şu kadar asker şehit oldu, bu kadarı yaralı, e, aralarında rütbeli askerler şunlar var. Hepsi ayrı ayrı söyleniyor bunların ama biz bugün Genelkurmay Başkanlığı yapacağı devam açıklamasını beklemek zorundayız. Devam açıklaması diyorum çünkü dün akşam saatlerinde bir açıklama yaptı. Yayının başında da söylediğim gibi sade suya tirit bir açıklama bu. Ee, hiçbir şey anlatmıyor. İşte şehitler var deniyor. Bugün gazetelerin bir kısmını birazdan göreceksiniz. Ee, bu ifadeyi almışlar. Şehitler var. Gazeteciliğin temele göre bu değildir ki. Bu e, halkla ilişkiler, PR denilen iş. Gazetecilik gerçeği anlatır. Ee, ne olduysa onu anlatır. Kesin rakamlar verir. Kesin şeyler söyler. Tahmin sunmaz ortada. Onlar köşe yazılarının, yorumların, yorumcuların işleridir. Ama bugün gazeteler pek gazete gibi çıkmamış Türkiye'de. Şimdi göreceksiniz. Bu arada dün bir de altını mutlaka çizmemiz gereken bir gelişme daha oldu. Sosyal medyada buna ilişkin çok değerlendirme yapıldı dedim ya. Artık ismini vermekten çekinmeyen, hani televizyon programlarında olduğu gibi ismini vermek izlemeyen izleyici denir ya dün artık isimlerini de çok rahat veren insanlar inanılmaz değerlendirmeler yaptılar burada mesela Burhan Kuzu AKP iktidarında çok çok uzun dönem anayasa komisyonu başkanlığında yapmış bir anayasa profesörü anayasa hukuku profesörü 6-7 Eylül olaylarının Belki bugün aslında onu konuşmamız gerekiyordu bizim ama yaşadığımız sıcak acılar ne yazık ki hafızamıza bile etki ediyor Türkiye'de. Sıcak acılardan yaşadığımız geçmiş acılarla yüzleşmeye bile zaman bulamıyoruz. 6-7 Eylül olaylarının yıl dönümüne ilişkin olarak bir hatırlatma da yaparak o dönemde yalan haber yapanlar e, gazetelerin yakılmasına neden oldular. Bugün de aynı şey geçerli dedi. Gazetelerin yakılması ifadesi herhalde size de bir şey çağrıştırmıştır. Dün Hürriyet Gazetesi önünde ateş yakıldı da hani hürriyeti yakmadılar. Buna üzülenler var belli ki görüntü o. Ama hani en okumuşundan bunu duyuyorsak gerçekten bundan sonrası çok karanlık, çok dip demektir. Başımıza hakikaten çok daha e, fecisi de, feci söylentileri de gelebilecek demektir. Twitter'dan mesajlarınızı bekliyorum. Mesajlar açık kalmış. Kalsın ya bu saatten sonra. Hani çok da önemi yok. Herkes dediğim gibi meşrebince, üslubunca, aklınca e, ne anlatıyorsa, ne anlatmak istiyorsa yazsın. Ama siz mesaj iletmek isterseniz Twitter'dan, Ünsal Ünlü adresinden iletebilirsiniz. Ben şu anda mesajlarınızı görmüyorum. Görmek de istemiyorum. Şu tam matbaası hikayesinde hani üzerinden 70 yıl geçtikten sonra nasıl tekrar konuşmak aklına geliyor. Sayın Burhan Kuzu'nun Herhalde onu da düşünmek lazım. Gazetelere bakalım hızlıca. Dediğim gibi bazı gazetelerde, çoğu gazetede aslında bu olay yok. İktidara yakın gazetelerde yok. Ama yine eleştireceğiz. Hep söylüyoruz yani bu medya eleştirisi eğer burada yapıyorsak bunu bir taraf tutarak yapamayız. Yani evet görüyorsunuz işte ben hayatı soldan bakan bir adamım doğrudur. Ama bugün öyle gazetelerden de bahsedeceğiz ki Onların tutarsızlıkları üzerinde de durmamız gerekiyor mutlaka. Yeni Şafak, Star, Akşam, Güneş, aklıma gelenler bunlar, Türkiye. Bu gazetelerde, e, Türkiye'de gerçi ufak var küçücük görünüyor haber ama mesela bu gazetelere bakarsanız Dağlıca'da dün hiçbir şey yaşanmadı. İşin komik ve bana kalırsa soytarılık olarak adlandırılabilecek bölümü şu. Hiçbir şey yaşanmamış bir günde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o yaşanmayanlara tepkisi var mesela bu gazetelerde. Uzun uzun yaptığı konuşmalar var, akşam e, A Haber ekranında karşısındaki elemanla uzun uzun böyle hani anlattıkları ona söyledikleri falan var ama neyle ilgili konuştuğu yok, haberin aslı yok çünkü haber yok içinde. Bunun yanında bir günde Özgür Gündem'de, Evrensel'de de bu haber yok aynı şekilde. Hani bunlardan bazılarının erken baskıya girdiğini düşünelim, gerçekten öyle oluyor çünkü gazeteler. Yani yeni Şafak Star akşam için değil. Ee, bunlar Çünkü onlar ortak ve aynı saatte basıyor. Epey geç girebiliyor baskı ama bir günün özgür gündemin evrenselin bunlar maddi gücü olmayan maddi gücü çok düşük gazeteler genelde şöyle olur matbaalar bu gazeteleri daha erken basar yani diğer gazetelerin çalışmaları haber toparlamaları bitmeden basar daha ucuza basılır o yüzden hani öyle bile düşünsek bu doğru değil Türkiye çok büyük bir acı yaşadı. Hepimizin gözü önünde yaşandı. Ee, biz kaç vatan evladının şehit olduğunu bilmiyoruz daha şu anda. Dün sosyal medyada çok söylenilen haliyle ama kaç milletvekili gerektiğini biliyoruz. Ee, şehit olmamak için. En azından öyle adlandırılıyor. Bu 400 milletvekili şehit olmamanın temel kriteri Türkiye'de artık. Ve bütün bunlar yaşanırken Genelkurmay'dan, yani bu işin birebir sorumlusu sahibinden hiçbir şey alınamazken e, medya da ortada yok. Medya körlüğü de artık hani dedik ya kendi bahçesini göremeyecek, kendi bahçesine kamera çeviremeyecek hale gelmiş durumda medya. Biz nereden öğreneceğiz? Şu anda bizim konuştuğumuz bu mecra muhtemelen hani alttan ne mesajlar geçiyor gerçekten görmüyorum ama yüzümün bu kadarını görebiliyorsanız e, bir şeydir yine de. E, doldu mu bilmiyorum küfürle çok da umurumda değil. Para alıyorlar çünkü aktoroller ve o paranın karşılığını vermeye çalışıyorlar. Haklılar. Hiç olmazsa buradan çalmasınlar. Yani Bir şey yapsınlar. E, ma ma maaş aldıkları söyleniyor biliyorsunuz 17-25 Aralık tapelerinde. Bu insanların para aldığı söyleniyor. Hiç olmazsa o paranın karşılığını versinler. Emek çalmasınlar kimseden. Hmm, burası bu konuştuğumuz mecra. Bu anlamıyla daha da büyük. Önem kazanıyor. Yani bu arada çok komik bir şey. Takvim gazetesinin haber var. E, muhtemelen her zamanki hani o derin zeka ve derin şuurla, derin bilinçle yanlışlıkla koymuş durumdalar. Bugün e, muhtemelen ağır bir fırça gelecektir. Hani kraldan çok kralcı olayım, ilk taklayı ben atayım, diğerlerine çarpmadan uzunca bir süre takla atabileyim diye düşündü ama e, baltayı taşa vurdu muhtemelen. Bugün çok ağır bir e, fırça gelecektir diye düşünüyorum. Bir tek takvimde var çünkü haber. Takvim listesi görmüş niye gördüğünü biliyor mu? Şu kadar zannetmiyorum. Hürriyet'in Dağlıca'da alçak pusu, pusu manşetiyle çıktığını söyleyelim. Yine şehit acısı denilmiş. Hakkari Dağlıca'da büyük acı Türkiye yastı. PKK'lı hainler 4 zırhlı aracın geçişi sırasında yola önceden tuzaklanan 400 kilo bombayı patlattı demiş Hürriyet. Sabah gazetesinde Dağlıca'da hain pusu var. 15 asker şehit diye yazmış sabah gazetesi. Hani herkes rakam kullanmazken o bölgede çoluğu çocuğu olan Pek çok aile varken Sabah gazetesi rakamı vermiş. Teröristlerin yola tuzakladığı mayın iki askeri aracın geçişi sırasında patlatıldı. Alçak saldırı sonrasında yapılan operasyonlarda PKK'ya ağır darbe indirildi. Bu arada biz e, bunu biliyoruz. 13 ayrı noktanın... E, uçaklar tarafından, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Hava Kuvvetleri'nin var uçaklar tarafından vurulduğunu, 13 ayrı PKK hedefinin vurulduğunu biliyoruz. Sözcünün manşeti de dağılıca daha aynı saldırı 15 şehit. Biz bunu akşam saatlerinde Reuters'dan öğrendik. O da Kürt PKK kaynaklarına dayandırarak şöyle bir haber yaptı Reuters. PKK kaynakları 15 Türk askerini öldürdüğünü iddia ediyor diye. Hani biz o saate kadar gerçekten hiçbir şey bilmiyorduk, hiçbir şey duymamıştık. Herkes bir sürü şey biliyordu da bir sürü şey telefonlardan konuşuluyordu. Ama hani hep yaptığımız gibi eğer görmezsek olmadığını düşünüyoruz ya biz. O deve kuşu hikayesi kafayı kuma gömünce kıçının açıkta kaldığını çok çabuk unutuyor deve kuşu. Bütün medyanın şu anda e, eskilerin tabiriyle nihayeti açık ve ortada görünüyor. Sözcü bu ne vicdan? Bu ne vicdan ya Rabbim inanamıyoruz. 15 şehit verdiğimiz saatlerde Başbakan Davutoğlu şehit çocuğuyla maçtaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'sa yandaş kanalı ATV'de çok ayıp çakışmadı. Hiç, hiç öyle değil. Karşısındaki mesela o elemanın can siperhane mücadelesini görseydiniz. Müthiş müthiş bir adam. Cumhurbaşkanı sözü bırakmadan önce şöyle şeyler şöyle ifadeler kullandığını duydum ben mesela. Ya bu gazeteciyim diyen bir adamın yapacağı iş midir? Sizden önce ben şunu söylemek isterim ki Sayın Cumhurbaşkanı dedi. E, alçakça bir kampanya yürütülüyor şu anda. Ben öncelikle e, buna ilişkin değerlendirme yapmak istiyorum. Dedi. Yani dedim yani diğerleri atlamadan ilk takla yatmaya çalışıyor. Bu arada ilginç bir şey oldu. Mesela Erdoğan'ın orada yaptığı konuşmayı döndürüp yayınlayamadılar. Daha 15 dakika önce yapılmış konuşmayı. Neden? Çünkü saklanacak bir şey yok ki. Öyle söyledi Sayın Cumhurbaşkanı öyle söyledi. Birebir, mota mot aynı şeyi söyledi. Herkes gördüğüne bile inanmasını isteniyor. Ee, evet, sözcüğü de böylece gördük. Posta yine vurucu bir fotoğrafla çıkmış. Türkiye ağlıyor. 17 şehit demiş Diyarbakır ve Çukurca'da terör saldırıları. İki polis şehit bu arada Diyarbakır'da da. İki polis Diyarbakır'dan e, 15 şehit de e, Çukurca'dan mantığıyla. Bu arada bir de küçük eleştiri. Tekrar bakıyorum ama çok gerçekten vurucu bir fotoğraf kullanmış posta gazetesi. Ama fotoğraf çeken arkadaşımın adını kullanmamış. Medyada emek hırsızlığı artık çok alışılagelmiş bir şey. Lütfen yapın bunu. Lütfen yapın. O insanlar emek harcıyorlar. Milliyette Dağlıca hain pusu. Dağlıca'da hain pusu manşeti var. Ee, çok sayıda asker şehit düştü. Havalanan jetler 13 hedefi vurdu denilmiş. Dün akşam saatlerinde toplanan güvenlik zirvesinden de bir kare kullanılmış burada. Ee, i̇nanın çok fazla haber de yok aslında bunun dışında. Ha, bu arada Bodrum'da bu yaşındaki çocuğunu Kudi'nin e, deniz kenarına vurmuş cansız bedenini kucaklayan jandarma subay. O konuşmuş dün. E, yani ben de bir babayım ve kucağımı aldığımda onları hissettim demiş. Hakikaten aslında hani böyle insani bir haberi keşke bugün konuşabilseydik. O insanı anlamaya çalışabilseydik bile biraz. Habertürk yüreklerimiz dağlandı manşetiyle çıkmış. Hakkari Dağlıca'da bir aydır güvenlik bölgesi ilan edilen mevkide yola tuzakladıkları mayınları PKK teröristler patlattı. Çok sayıda şehidimiz var. Bu zırh, hangi zırh, ne zırh, neden koruyor bu insanları ben anlamadım. Çünkü zırhlı araçlara saldırılar yapılıyor ve gençlik insanlar ölüyor orada. Bedelini çok ağır ödeteceğiz sözü var. Arada e, atladık hızlıca, Hürriyet gazetesi Hürriyet'e saldırıyı görmüş. E, onu şey yapalım da haksızlık etmeyelim. E, etekte en sol altta şöyle görmüş, size söylemeyi unuttum. Hürriyet'e taşlı sopalı saldırı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün akşam ATV'de yayınlanan söyleşisindeki bazı sözlerin Hürriyet.com.tr'de veriliş şekline tepki gösteren kalabalık bir Hürriyet grup Hürriyet gazetesi binasına saldırdı. AK Parti ve Cumhurbaşkanı lehine sloganlar atan 200 kadar saldırgan camları kapıyı taş ve sopalarla kırıp içeri girmeye çalıştı. Bina güvenliğinin engellediği göstericiler bahçede göndere çekildi hürriyet bayrağını indirip yaktı. Polis gelince bahçeden çıkan saldırganların eylemi uzun süre devam etti. Bir de sağlarda görmek istediğimiz hareketler, onu da hemen söyleyelim. Dün pek çok gazeteci dost İstanbul'da yaşayan, hani görev bilinciyle oraya gidip neler olup bittiğini periskop yayınıyla anlattılar, anlatmaya çalıştılar. Ben mesela 90'dan beri, 1990'dan beri habercilik yapıyorum. 26 sene olmuş, 25 sene bitirmişiz. Polisin rica ettiğini ilk kez gördüm. Affedersiniz bir kez daha görmüştüm. Nizam Alem Ocakları'nın bir eylemi sırasında orada da polisin rica ettiğini görmüştüm. Dün de rica ediyordu polis. Keşke herkese karşı aynı nazik tavrı takınsa diyelim. Darısı başımıza diyelim. Çünkü pek öyle olmuyor. Genelde taş sopa dangır dungur giriyor. Yeni Şafak'ta kalmıştık hızlıca gidelim. Yeni Şafak, Yeni Şafak'a göre biliyorsunuz böyle bir olay olmadı. Yok Türkiye'de böyle bir şey. E, Manşeti Aleviler PKK'ya itiliyor. Su TV'nin eski sahibi iş adamı Yalçın Özdemir Alevilerin PKK içine çekilmek istendiğine dikkat çekti. PKK'nın daha kadrosuna bakıldığında hep Kürt Alevilerin bulunduğu görülüyor dedi. Valla kendilerine göre bir itirafçı bulmuşlar anlaşıldığı kadarıyla. Hani şu her yere çekilebilecek sözler niye söylenir? Zamanın manşeti Dağlıca'dan acı haber. Ee, bir subay, iki az subay, altı uzman çavuş ve altı erbaş olmak üzere 15 askerin şehit düştüğü ileri sürülüyor demiş Zaman Gazetesi. Manşetinin hemen altından Dağlıca haberine bağlı olarak. Bir gün dediğim gibi bir günde yok. Bir güne göre de olmamış böyle bir olay. Ellerinizi hemen tetikten çekin manşetiyle çıkmış. Bir gün CHP ve HDP'den şiddete tepki. Diyarbakır'daki roket atarla saldırı ve iki polisin şehit olduğu olay var. Haber olarak verilmiş. Ama daha olayı işte, muhtemelen erken baskı sebebiyle bir günde yer almamış. Star gazetesinde de bu olay yok. Star'a göre de böyle bir şey yaşanmadı. Ee, ya hakikaten ben takvimin başına ne geleceğini çok merak ediyorum. Ama ne olursa olsun lütfen o e, gazetecilik dehasını gazete yönetiminden almayın. Ne olur. Hani şu ağaçla röportaj, Tomay'la röportaj yapan, Christine Amanpour'la yalan röportaj yapan, kadının çıkıp ben böyle bir konuşma yapmadım, beni arayan bile olmadı diyerek bütün dünyayı bizi rezil ettiği kişi var ya. Aman onu almayın. Dursun onlar. O insanlar dursun yerlerinde. Star'ın yeni yazarı Hüseyin Gülerce'den şok tespit. FETÖ darbeye bile razı. Süper değil mi? Bir dönem biliyorsunuz merkez medya Hüseyin Fetullah Fethullah Gülen'in sesi muamelesi yapardı. Pek çok televizyon kuruluşu hani Gülen cemaatine ilişkin değerlendirme alacağı zaman doğrudan Hüseyin Gülerce yarardı. Evine canlı yayın aracı gönderilirdi oradan yayın yapardı. FETÖ ifadesini kullanmış. Vallahi. Zaman nelere kadir, neler oluyor, neler yaşanıyor, insanın aklı alınıyor. Özgür gündeme göre de yok böyle bir olay. Ee, saray yaşamasına 35 gün izin verdi denilerek, Muhammed Tahir Yaramış isimli 35 günlük bebeğin Cizre'de e, polisin hastaneye götürülmesine izin vermemesine nedeniyle can verdiği iddiası burada. Fotoğrafıyla yer alıyor. Ağır bir fotoğraf kullanmış Özgür Gündem vatan bedelini çok ağır ödeyeceğiz demiş. Orada da şehit sayısı bilinmemiş. Taraf AKP'den kaçış manşetiyle çıkmış. AKP bir Kasım seçimlerinde Güneydoğu'da vekil adayı bulmakta zorlandı. Onur Belgeyi kaybettik bu arada. önemli bir kişi, önemli bir medya dünyası için önemli bir kayıp. Allah'tan rahmet dileyelim. Evrensel kardeş kanı dökülmesin diye manşetiyle çıkmış. Evrensel'de de yok bu haber. Ee, dediğim gibi şu ayrımı koyuyorum haksızlık etmek istemem ee, bazı gazeteler erken dönüyor söylediğim gibi Hani baskıları çok erken yetiştirememiş de olabilirler ve benzerleri diyelim ee, bugün durumumuz bu yarım saatlik gevezeliğimizde biraz medyayı biraz medya içinden neler olup bittiğini medyanın kendine dönük körlüğünü konuşalım istedim bugün acı bir olay yaşadık çok ağır bir olay yaşadık bu bir e, sosyal infialle de devam etti aslında bakarsınız. Ve medya konusunda yeni bir okuma, yeni bir sorgulama yapmak zorunda bize bir mecburiyet de yükledi. Bugün biraz bunu konuşalım istedim. Çok teşekkür ediyorum benimle birlikte olduğunuz için haftanın ilk gününde. Ya sabah 9'u gösterdiğinde yine burada olacağım. Yine konuşmak üzere. Yine patron kızar mı acaba? Patron seni üzdük mü diye gözyaşlarına boğulur mu acaba diye düşünmeden konuşacağız. Tek rehberimiz var, vicdanımız. Başka bir şey değil. Para, pul bilmem ne bunların tamamı hikaye. Yani şu iş para kazandırmıyor çünkü zaten para içinde. Yani böyle bir iş bu medya dünyasında nasıl yapılır? Ayrı bir tartışma konusu. Tek derdimiz var. Konuşmamız lazım. Siz orada ben burada olduğumuz sürece konuşacak, anlatacak bir şeylerimiz varken konuşmamız lazım. Çünkü hep inandığım şey, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sağ olun benimle birlikte olduğunuz için. Ee, aşağıdan çok küfreden oldum bilmiyorum. Birazdan bakarız. Çok da hikaye, çok da önemli değil ama. Yarın sabah 9'da tekrar bekliyorum. Tekrar teşekkürler. İyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.